İki lifletten meydana gelen bir mitral kapağımız var. Bu da sol karıncıkla sol e, kulakçıkla e, sol karıncık arasında. Şimdi tabii ki aortaya giden bir kapak var. E, akciğer damarındaki başlangıcında bir e, bir kapak var. Şimdi bu kapaklarda ritmik olarak kalp kasılmasıyla ve gevşemesiyle birlikte bunlar açılıp kapanıyor. Bunlar her açıldığında yukarıdan aşağıya ve tek yönlü e, olarak e, kalbin e, kanın akışını sağlıyor bu kapaklar. Ne zaman ki bu romatizmaya bağlı bir endokardit, yani bir iltihaplanma olduğunda o zaman bu kapaklarda bir deformasyon, bir bozukluk olur. Şimdi bu bozukluğa bağlı olarak bu kapaklarda ya bir darlık olur. Şimdi darlık olursa ne olur? Darlık olursa kan geçebilmesi için daralmış bir borudan geçmiş olacak. Yani o zaman ne olacak? Siz şey bir düşünebilir misiniz? Mesela bahçeyi suluyorsunuz sonda ile. Ondan sonra birisi gelip o sondanın üzerine basarsa ne olur? O zaman sonda o şeyden, musluktan çıkar. Basınç artışına bağlı. Bu da böyle. Onun için e, kapaklarda darlık olursa o zaman e, sol atrium, yani sol kulakçıktaki basınç artacak ve oradaki basınç artı için bunu akciğere yansıyacak ve akciğer basıncı yükselecek. E, zamanla tabii ki kalp büyüyecek, kalp yetmezliği olacak ve hastanın genel durumu bozulmuş olacak.
Evet. Hocam yani romatizmal kalp hastalığı deyince kalp kapaklarındaki bozukluk. Bunu anlayacağız.
Evet, evet. Yani bir enfeksiyon, bir de kapakçıklardaki veya da kapaklardaki bozukluk. Ama şöyle bir durum var. E, tabii ki efendim.
Hocam telefonumuz var. Alo. Alo.
Alo, iyi akşamlar.
İyi akşamlar Seçkül Hanım.
Ee, ben e, iyi akşamlar diliyorum hocam ayrıca.
İyi akşamlar efendim.
Benim e, yetmiş yaş civarında annem var. beş yıl önce kalp kapağı değişmişti.
Hangisi efendim?
Annem. Ka- onu bilemiyorum şimdi ama sağ sol.
Evet.
Yani
Evet.
yetmiş yaşındaymış kendisi.
karıştırdım ben şimdi hangisi olduğunu fakat
Kaç yaş?
yetmiş yaşında.
ben kan değerleriyle ilgili söylemek istiyorum. Ee, kan değerleri sürekli ya düşük çıkıyor ya yüksek çıkıyor. Hiç ortada olmuyor. Ee, ka- e, bir iki kere mide kanaması yaptı. Gözünde kulağında kanamalar oldu. Sık sık bunlar tekrarlandı. Acaba neye bağlıdır?
Şimdi e, Seçgül Hanım değil mi efendim isminiz?
Evet, evet.
Şimdi önce geçmiş olsun diyeyim size.
Sağ olun.
Şimdi bu bizim kullandığımız kapak e, yapay bir kapak.
Evet.
Bu mekanik kapak kullandığımız zaman devamlı olarak bu kanı sulandırmamız gerekir.
Evet.
Eğer ve bu kanı sulandırmak için biz komadin veriyoruz.
Evet.
Komadin diye bir hap veriyoruz.
Evet.
Ve bu komadinin dozunu da e, kandaki protrombin zamanı veya da I N R'ye göre yapıyoruz. Şimdi eğer fazla verirsek kanama olur. Az verirsek pıhtılaşma olur. Onun için dengeli bir şekilde bu ömür boyu gidecek bu şey. Onun için sık sık bunu kontrol ettirmek gerekir.
on beş günde bir tekrarı oluyor.
Evet.
Fakat hiç ortada olmuyor. Ya çok düşük oluyor ya biraz yükselmiş oluyor hocam.
Evet. Şimdi bazen e, aldığınız antibiyotikler, aldığınız yeşillik veya da bazı bitkisel gıdalar bunu e, bunun etkisini azaltabilir veya da artırabilir. Onun için doktorunuza giderken lütfen ilaçla birlikte alacağı veya da alması gereken besinleri de konuşun. Anlatabiliyor muyum?
Anladım.
Ee, ama e, ayarlanabilir. Yani karaciğer fonksiyon testlerine bakılır. Belki acaba karaciğerde nasıl? Şimdi mesela karaciğeri bozuk olan hastalarda komadin vermeden bile çok yüksek çıkar.
Anladım.
Yani karaciğer ne kadar bozuk olursa o kadar biz az veriyoruz ve hatta bazen vermiyoruz. Anlatabiliyor muyum?
Anladım.
Onun için
Bir de tuz ne kadar etkiler hocam?
efe, efendim
Tuz, tuz, e, tuzlu yemek ne kadar etkiler kalp kapağını?
şimdi şöyle, yani ameliyattan önce biz mümkün olduğu kadar tuzlu yemekleri kısıyoruz.
Evet.
Çünkü kalp yetmezliği artırıyor, vücuttaki su miktarını artırıyor ve kalp yükleniyor. Ama ameliyattan sonra tabii ki o kadar fazla şey yapmıyoruz.
Hı hı.
Yani az tuzlu diyoruz. Böyle illa tuzsuz falan da demiyoruz. Çünkü artık tabii ki kalp değiştirilmiş, kalp biraz düzelmiş ama e, ameliyattan önceki kalpte meydana gelen harabiyet de devam edebilir. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Yani bu kapak değiştirmekle kalp böyle e, sıfır kilometreye dönmüyor biliyorsunuz.
Evet.
Daha önce olmuş olan e, değişiklikler devam edebilir. Onun için biraz dikkatli olmak gerekir.
Hı hı.
Çok aşırı tuz, ya ben şöyle söylüyorum hastalarıma, az tuzlu ama siz ekstra olarak tuz ekmeyiniz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Mesela salataya tuz ekmeyiniz, ne bileyim.
Evet.
Yani biz e, böyle bir e, insanlar da bazen bir alışkın alışkanlık var. E, ne bileyim yani bir şeyin daha tadına bakmadan böyle başlıyorlar.
Tadına bakmadan değil mi? Evet.
Şöyle bir hareket var. Yani bu harekete bu harekete karşı benim bir alerjim var. Ya önce bu, bu yemeğin bir tuzuna bir bak. Ya tuzlu ise niye döküyorsunuz? Önce bir tadına bakın, ondan sonra dökün tuzunu.
Dikkatli olmak lazım.
Anladım.
Ee, yürüyüş yapabiliyor mu? Genel durumu ne?
Çok değil, genel dur yapıyor.
Hı.
Yani genel durumu çok rahatsız değil fakat çok uzun, yetmiş yaşlarında.
Evet. Ka- kaç yaşın kaç yaşında?
<clears throat> Bel fıtığı falan da geçirdi.
Ka-
O yüzden çok uzun süreli yürüyüşler yapamıyor.
evet.
Günlük dikkat ediyor ama.
Evet. Geçmiş olsun.
Tamam, çok teşekkür ederim.
Yani e, şeydir, e, üzülmeyin. Problem çözülebilir. Bu problem çözülebilir.
Çözülüyor. Yani biz akciğer fonksiyonlarına da baktıralım ayrıca.
Tabii, tabii, tabii.
Tamam. Çok teşekkür ederim hocam.
Ka- karaciğer fonksiyon testleri dedi.
A, pardon, karaciğer fonksiyonu.
Karaciğer, evet efendim.
Tamam. Oldu. İyi akşamlar hocam.
İyi akşamlar
İyi
Çok teşekkür
diliyoruz.
akşamlar efendim.
Geçmiş olsun. Evet hocam. Peki bu hastalığın belirtisi nedir?
Ee, ka- yani kalp şey kapak çık şey kapak şey.
Hı hı. Evet.
Şimdi tabii dediğim gibi yani ya bir kapak darlığı olur ve bu kapak darlığı dediğim zaman mitral olabilir, triküspit olabilir, aort olabilir. Şimdi her kapağın ona has bulguları ve belirtileri var. Şimdi genellikle genel olarak bazen böyle ortak bulgular var. Bunların en önemlisi nefes darlığı. Tabii ki bu nefes darlığı akciğerin yüklenmesine bağlı, bir akciğer e, yüklenmesine bağlı bir nefes darlığı olur. Ve darlığa bağlı olarak kanın akışında bir problem olduğu için hastalarda bir halsizlik olur. Kalp büyümesine bağlı gece yarısında e, nefes darlığıyla uyanmalar, e, kalp büyümesi, e, çarpıntı, e, çok ağır e, mitral e, sol taraftaki kapak darlıklarında bazen ona bağlı olarak çok ilerlemiş vakalarda e, hemoptezi dediğimiz yani kan öksürme e, olayı da e, olabilir. Onun için e, bu bulgularla birlikte bazen tabii ki böbrek yetmezliği de olabilir. Bazen e, ayaklarda şişlik olabilir. Şimdi kalp hastası olup da eğer her iki ayakta, her iki bacakta şişlik ve ödem olursa bu çok ciddi. Eğer çok ileri derecede bir nefes darlığı varsa gerçekten bu ciddidir. Tabii ki e, kalp yetmezliği, e, kalp yetmezliği olan vakalarda bir an evvel hastanın doktora müracaat etmesi gerekir. Evet.
Hocam şimdi en ciddi problem kalpte meydana geliyor. Niye kalp vücudun diğer organları değil de?
Evet. Bilmiyoruz. <laughs> Gerçekten yani neden? Şimdi şöyle yani niye romatizma oluyor? Aslında onu bile bilmiyoruz. Gerçekten. Yani bir çocukta bir anjin oluyor. Bir boğaz iltihabı oluyor. Antibiyotik veriliyor. Penisilin oluyor. Ondan sonra bir hafta sonra normal hayatına dönüyor. Hiçbir şey olmuyor. Ama bir bakıyorsunuz o bir çocuk hastaneye yatırılmış. Hatta kalp yetmezliğiyle yatırılmış. Yani çok nadir olmakla birlikte. Peki niye bu hasta yüzde yüz yani aynı ilaç alınmış ise niye bunda bu oluyor, onda o oluyor? Gerçekten bunlar kesin olarak bilinmiyor. Yani başka faktörler var.
Yani bunlar tabii ki organizmaya bağlı olabilir, genetik faktörler olabilir ama gerçekten kesin olarak bazı aslında tıpta böyle bazı şeyler kesin olarak bilinmiyor. Yani, yani niye bir insanda mesela akciğer kanseri oluyor da o birinde olmuyor?
Evet.
Tabii ki sigaraya bağlı diyoruz ama mesela her sigara içende akciğer kanseri olmuyor.
Olmuyor.
Ama burada tabii ki yanlış bir şey anlaşılmasın. O zaman olmayacak, hayır. Şimdi e, sigara akciğer kanseri neden olabiliyor? Ama bazılarında oluyor, bazılarında da olmuyor. Yani tabii ki bazı şeyler, genler tabii ki bu konuda çok önemli. Beslenme bu konuda çok önemli. Çevre, ortam, aile bunlar çok önemli.
Evet hocam, şimdi kısa bir reklam arası vereceğiz.
Peki efendim, teşekkür ederim.
Evet. Değerli izleyicilerimiz, kısa bir reklam arasının ardından tekrar birlikte olacağız.